Arkadaşlar merhaba, biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Squit Game şekeri. Arkadaşlar merhaba, biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Squit Game şekeri. Squit Game şekeri yapıyoruz. Önce şeker, içine şeker kattık. Böyle ocağı onu açıyoruz. Ve karıştırıcı erince tuzla hepsi erimesi lazım.
Toz.
Karbonatı, şekeri, o zaman karbonatı bir kaşık atıyoruz.
Şeker. Ha.
Hepsini dökersek böyle şey oluyor, böyle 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 duman falan oluyor, böyle kömür oluyor. Bir kaşık, bir kaşıktan az döküyoruz bir yere.
Yanıyor.
Biraz karbonatı dökünce bir kaşık tabii, az, bir kaşıktan az. O zaman biraz daha karıştırıyoruz. Şunu üstüne döküyoruz. Biraz soğumasına bekletiyoruz. Bardakla şöyle bir bastırıyoruz. O zaman da şekiller yapıyoruz.